Fenix Tarot'tan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün konumuz şu şekildedir. Bakalım ayrı olduğun kişi seni özlüyor mu ve barışacak mısınız? Buna bakacağız. Odaklan ayrı olduğun kişiye. Bakıyoruz hemen. Evet, bu insan çok fazla duygusal bir insan değildir. Fakat maddi manevi olarak her türlü senin yanında olan bir insandır. Bu aralar aranızda bir soğukluk olabilir. Aynı zamanda burada eşler için de geçerli olabilir. Ee, sizin eşiniz de olabilir aynı zamanda. Bu sefer böyle ya bitti bitti tamam her şey yakıldı yıkıldı bitti kahroldu mahvoldu diyebilirsiniz. Haklısınız. Çünkü e, burada bir ihanet söz konusudur. Sizin kabullenemeyeceğiniz bir durumdur. Çünkü canınız çok yanmış gördüğüm kadarıyla. Şimdi gelmesine gelecektir. Birçoğunuz burada e, barışıyorken ama maalesef birçoğunuz burada tamamen bir şeyleri bitireceksiniz. Çünkü bir mahkeme enerjisi de var arkadaşlar. Ama genel olarak sorduğumuzda özlüyor musun? Tabii ki de özlüyorum diyor. Çünkü benim de hayatımın şansıydı. Yaptığım bu maalesef ki nankörlüklerle ve kötülüklerle galiba bu sefer onu gerçekten kaybettim.